Belirli kademelerde yüz yüze eğitimin başlamasıyla birlikte birçok öğretmenimiz canlı derslerini görev aldığı okullardan vermek zorunda kalıyor. Bu süreçte kişisel bilgisayar ve cep telefonlarını Fatih ağına bağladıklarında ise internete çıkamama gibi bir problemle karşı karşıya kalıyor. Bu problemin temel sebebi Fatih ağı için geliştirilen güvenlik sertifikasının kişisel bilgisayar ya da cep telefonlarımızda yüklü olmamasından kaynaklı. Bu problemi çözmek için kişisel bilgisayar ya da cep telefonumuzdan herhangi bir tarayıcı üzerinden sertifika meb nokta gov nokta tr adresine giriş yapmamız gerekir. Sertifika meb nokta gov nokta tr adresine girdikten sonra sayfanın alt kısmında tüm cihazlar için sertifika yükleme rehberi bulunmaktadır. Örnek olarak buradan Android cihazlara yönelik sertifika yükleme rehberine tıklayalım. Gördüğümüz gibi bu şekilde sertifikayı nasıl yüklememiz gerektiği burada bize adım adım anlatılıyor. Buradaki adımları izleyerek sertifikamızı doğru bir şekilde cep telefonumuza yükleyip Fatih ağını kullanmaya başlayabiliriz. Şu an benim kullandığım bilgisayar masaüstü bir bilgisayar olduğu için orada sertifika yüklememi işletim sistemimde Windows olduğu için birinci basamaktaki adımlara uygun olarak yükleme işlemini gerçekleştireceğim. Meb sertifikasını indirmek için tıklayınız linkine tıklıyorum. Şu şekilde bir uyarı veriyor. Sakla diyorum. Şu an sertifika bilgisayarıma indi. Daha sonra sertifikanın konumunu da açabiliriz. Ya da klasörde göster diyerek bulunduğu konumdan üzerine çift de tıklayabiliriz. Ya da direkt buradan üzerine tıklayarak sertifikanın açılmasını sağlayabiliriz. Şu an sertifikaya ilk tıkladığınızda güvenlik uyarısı karşımıza geliyor. Aç komutunu veriyoruz. Daha sonra sertifika yükleme ekranı karşımıza geliyor. Burada sertifika yükle düğmesine tıklıyoruz. Burada geçerli kullanıcı için seçeneği seçili. Biz geçerli kullanıcı için sertifika yüklemeye devam ediyoruz. Daha sonra sertifikayı nereye yükleyeceğimizi bize soruyor. Burada tüm sertifikaları aşağıdaki depolama alanına yerleştir seçeneğini işaretleyip göz at butonuna tıklayarak bilgisayarımızda açılan güvenli, güvenilen kök sertifika yetkileri bölümünü işaretliyoruz ve tamam düğmesine basarak yüklemeye devam edeceğiz. İleri butonuna tıklıyoruz. Daha sonra bize sertifika alma ile ilgili genel bilgileri veriyor. Son komutunu verdikten sonra bir güvenlik uyarısı daha geliyor. Sertifika yükleme ile ilgili. Bu uyarıyı evet diyerek kabul ediyoruz. Daha sonra içeri aktarma başarılı uyarısını aldıktan sonra sertifikamız başarılı bir şekilde yüklenmiş demektir. Artık Fatih ağını güvenle kullanabiliriz.